Biz geldik.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Anneciğim biz bayramda ne yapıyoruz?
Evdeyiz kızım. Bir yere gitmiyoruz baban yüzünden.
Bayramda evde oturulur. İnsanlar gelir bayramlaşır. Öğrenin böyle şeyleri.
Peki ben bizim sınıftaki Merve'yi çağırabilir miyim?
Hangi Merve'yi?
Hani şu yatılı olan var ya, onu.
Neden? O memleketine gitmiyor mu?
Gidemiyormuş anne. Ailesi de gelemiyor.
Bak gördün mü? Evde kalarak hayırlı bir iş de yapmış oluyoruz. Söyle arkadaşına gelsin kızım.
Ee, sen ne yapıyorsun bakalım?
Bu bayram benim çok büyük hedeflerim var.
Öyle mi? Nedir?
Herkesin elini öpüp para toplayacağım.
Para dediniz de aklıma geldi. Yarın okul çıkışı alışverişe çıkacağız.
Ne alışverişi bu?
E madem bir yere gitmiyoruz, çocuklara bayramlık alacağız.
Onu.
Ne demek ana? Evde otururken geleneklerine bağlısında çocuklara bayramlık almaya gelince mi geleneklerin ortadan kalkıyor? Alacağız işte o kadar.
Alalım baba. Para toplayabilmem için güzel giysiler giymem lazım.
Nankörlük etmeyin, nankörlük etmeyin. Bayramın ikinci günü Ankara'ya gideceğiz. Büyük babalarının ellerini öpsünler. Neredeyse sekiz aydır görmüyorlar çocukları.
Oley! Büyük babamın da elini öpeceğim, büyük annemin de. Paraya para demeyeceğim vallahi.
Hiç heveslenme havuç. Büyük babandan para çıkmaz. Ben küçükken öpüyordum, para falan vermiyordu.
Ben alırım. Öpmesini bileceksin.
Doğru söylüyor. Bize vermediği parayı da artık torunlarına verir.
Ya bayramda çocukları annenlere göndersek biz tatile gitsek.
Hayır bayan personel müdürü. Bayramda tatile falan gitmek yok.
Niye her şeye sen karar veriyorsun Haluk?
Ben karar merciyim.
Ben de seni tatile götürmezsem bana da Meltem demesinler.
Adam başı on milyondan herkese hesapladık.
Ne yapıyorsun sen Emre?
Hesap yapıyorum abla. Bu bayram planlarım tutarsa kesin alıyorum cep telefonunu.
Cep telefonu alacak kadar para toplayabilecek misin?
Toplarım. Zaten telefonu da buldum. İkinci el kantindeki Mehmet abi satıyor.
Yine de o kadar para toplayamazsın.
Liste çıkardım. Apartmandaki bütün evleri dolaşacağım. Bakkal Lütfi'ye de gideceğim.
Rezil etme bizi Emre.
Ne rezili kızım. Gelenek ve göreneklerimiz bunlar. Babamı duymadın mı? Gerçi kendisi pek para vermez ama.
Duygu ne zaman gelecek?
O arkadaşıyla gelecek. Birazdan burada olur.
Baba, ablamın arkadaşı nerede yatacak?
Senin odanda.
Benim yatağımda mı?
Evet.
Peki yatağın içinde ben de olacak mıyım?
Hayır, sen salonda beş kardeşle uyuyacaksın.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Merhaba Merveciğim.
Merhaba Meltem teyze.
Ver çantanı bana. Geç bakalım.
Babacığım Merve.
Hoş geldin Merve.
Hoş bulduk.
Duygu. Al bakalım bunları sana aldım.
Çok güzel bir şey bu anneciğim. Hemen gidip deniyorum.
Tamam.
E, ailen nerede senin Merve?
Aydınlıyız biz. Ailem orada. Çiftçi.
Aydın. Aa, ben oraları çok severim biliyor musun?
Bunlar da senin Merveciğim.
Benim mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Kabul edemem.
Hiç olur mu öyle şey? Annenle babam burada olsaydı onlar da aynı şey yapardı. Hadi git giy bakalım üzerine olacak mı? Koş.
Teşekkür ederim.
Baba odamı ve yatağımı elimden aldınız. Yarın inşallah elini öptüğümde para verirken bunu göz önünde bulundurursun.
Gevezelik etme havuç. Doğru elini yüzünü yıkıyorsun, sonra da sofraya oturuyorsun. Bu gece herkes erken yatacak. Yarın bayram. Erken kalkacağız. Hadi. Hadi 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 hadi.
Çok yakıştı. Çok güzel oldu değil mi anne?
Evet bir tanem, ikiniz de çok güzel oldunuz.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Şey, annemlere buranın telefonunu verebilir miyim? Yarın ararlar beni.
Tabii ki verebilirsin.
Nasıl yani? Senin cep telefonun yok mu?
Hayır, yok.
Neden? Senin yaşın tutuyor. Neden almıyorlar sana cep telefonu?
Yok işte, almıyorlar. Daha doğrusu almak istiyorlar da alamıyorlar. Çok pahalı. Aslında olsa çok iyi olur. O kadar çok özlüyorum ki annemleri. Ara sıra seslerini duysam çok iyi olur.
Oho! Hadi abicim hadi ya. Neredeyse ezan okunacak ya.
Tamam tamam geç.
Zaten yılda iki defa gidiyoruz. Bari geç kalmayalım be kardeşim.
Artist gibi olmuşsun lan.
Tabii abicim camiye gidiyoruz. Jilet gibi olmam lazım. Bak ayakkabılara en kral deri. Bir yerli araba parası ödedim bunlara.
İyi tamam, ben hazırlanıp geliyorum.
Hadi hadi sallanma acele et.
Ben hazırım.
Ana sen de mi geliyorsun havuç?
Tabii geliyorum. Bayram namazı kaçar mı? Bugün bayram. Ver elini öpeyim Selami amca.
Yapma ya, ben o kadar yaşlandım mı be?
Yaşlanmadın ama şimdi elini öpmesem çıkarıp para vermezsin.
İyi öp bakalım hadi. Al bakalım.
Az ama uyku sersemi. Selami amca hayatta para verdiğini hatırlamaz. Yine alırım ben ondan para.
Hadi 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 yürü.
Hadi be oğlum, nerede kaldın ya?
Hadi. Konuşma oğlum, hadi yürü.
Hadi hadi. Namaz kaçacak senin yüzünden
Hadi baba.
Yürü yürü, konuşma fazla.
ya.
Babanlar neredeyse gelmek üzeredir. Reçeli de koydunuz mu kızım?
Koyduk anneciğim.
Ha iyi.
Ayaklara bak.
Gülmeyin abicim ya, gülmeyin ya.
Ne oldu?
Selami'nin ayakkabılarını çaldılar.
Yani mübarek yerde olacak şey değil yani Meltem. Şu halime bak ya. Abicim gülmeyin de şuradan bir ayakkabı ver eve gideyim.
Kahvaltıya kalsaydın Selami.
Yok Meltem gideyim, gönül bekler. Zaten sinirlerim bozuldu, bir şey de yiyemem.
O zaman elini öpelim Selami amca.
Oğlum öptün ya.
Ne zaman?
Sabah.
Sen uyku sersemisin galiba. O geçen bayramdı ya.
Ee, yapma ya. Allah Allah. Neyse. Al bakalım.
Doğru dürüst para ver çocuğa. Cimrilik yapma. yirmi milyon ver hadi. Cebinde akrep mi var?
Sen kendine bak abicim, sen kendine bak.
Hadi hadi. Çocuk.
Öpeyim baba, öpeyim.
Dur oğlum, ne acele ediyorsun? Öpersin sonra.
Yok yok, hazır doğru dürüst para ver demişken öpeyim ben.
Hadi görelim bakalım senin şu adam gibi paranı.
Hadi al.
Bu mu doğru dürüst para?
Hı.
Tamam tamam, adet yerini bulsun işte hadi.
Kahvaltı hazır.
Tamam tamam.
Hadi abicim ver şuradan bir ayakkabı da ben bir an önce gideyim, ver.
Oğlum bak mantar falan yok değil mi ayağında?
Zaten olmaz seninkiler büyük be kardeşim.
Ayağından çıkacak. Yolda unutma bak bir yerde ayağından çıkıp da.
Ver.
Pudralı havanı istiyorum ha, ona göre. Bayramın kutlu, yüreğin mutlu, umutların atlı, sevdan kanatlı, mutluluğun katlı, sofran tatlı, mekanın tatlı, ömrün bahtlı, bayramın kutlu olsun. İyi de sen kimsin kardeşim? Niye bana mesaj yolluyorsun ya? Kimse yok.
Açsana Haluk. Aa, hoş geldiniz.
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Meltem teyzeler hadi şeker ver.
Biz şeker kabul etmeyiz.
Ya ne kabul edersiniz?
Para.
Ona.
Para vermeyeceksen bizi hiç uğraştırma.
Al bakalım. İyi günler.
İyi bayramlar.
Ama trafik vardı ha.
Tam üç saattir tuvaletimi tutuyorum ya.
Köprü bedava diye geçmeye kalkarsan böyle olur işte.
Sizi gezdiriyorduk herhalde. Size de iyilik yaramıyor.
Anneciğim biz yatıyoruz. Çok yorulduk bugün.
Tamam güzel kızım, yatın, yarın erkenden yola çıkacağız.
Ben de yatıyorum.
Valizinizi hazırlamayı unutmayın ha. Hadi.
Tamam.
Bak bak bir tane daha geldi. Tonton bir dede olduğunda sallanan sandalyene oturup anılarını tazelediğin bir günde hatırlayacağın kadar güzel bir bayram geçirmen dileğiyle. Düşünüp bunu yazmış.
Kim bu oğlum?
Ya nereden bileyim, bir numara geliyor sana, mesaj geliyor, okuyorsun. Kimden geldiğini bilmiyorsun. Eskiden telefon açılırdı, kart yollanırdı, şimdi mesaj, kim olduğunu bilmiyorsun.
Hazır mısınız? Hoş geldiniz. Hazır mı valizleriniz?
Arabada, arabada hepsi. Nerede Haluk?
Ana siz de mi geliyorsunuz Ankara'ya?
Ankara'ya gitmiyoruz ki abicim.
Oğlum biz Ankara'ya gidiyoruz.
Hayır, Marmaris'e gidiyoruz.
Olur mu öyle şey, babamlar bekliyor. Alo. Ha baba? Babam babam. Evet baba. Geliyoruz. Tabii biraz sonra yola çıkıyoruz. Ana Marmaris'te misiniz? Babamlar Marmaris'teymiş.
Biliyorum. Marmaris'e kooperatife bakmaya gitmişler. Ben de aradım, oraya geleceğiz dedim. Bekliyorlar.
Hatta yolda giderken Merve'yi de Aydın'a bırakacağız babacığım.
Siz her şeyi ayarlamışsınız. Komplo kurmuşsunuz.
Gitmezsek dedem çok kızar baba.
Hatta biz arayıp biz gelmek istedik ama Haluk gelmedi deriz.
E zaten doğrusu da o.
Aha! Kafana vurdum ha.
Hadi geç kalıyoruz ya.
Allah Allah. Aa, alo baba. Ha, pardon baba. Unuttum seni bir an. Ee, yok seni normalde unutmuyorum tabii ki. Yoldayız zaten. Yani yola çıkıyoruz baba. Tamam anladım ev telefonundan aradığını. Tamam yavaş kullanırım arabayı. Sen benden daha hızlı kullanıyorsun baba. Tamam baba tamam tamam. Ta- tamam. Hadi tamam. Sizin var ya. Hadi hadi.
Bavullara yardım edelim.
Bir dakika bir dakika. Merve bir dakika gelsene. Al bu senin bayram hediyesi.
Bayram hediyesi mi?
Evet.
Cep telefonu.
Evet, bu bayram herkesin elini öpüp cep telefonu parası toplayacaktım.
Ee?
Topladım. Kendime bir cep telefonu aldım. Ama sonra düşündüm, Merve'nin buna daha çok ihtiyacı var.
Ama ben bunu kabul edemem.
Kabul etsen iyi olur. Çünkü eğer sen kabul etmezsen başkası kullanacak. Ona on altı yaşından önce cep telefonu yasak. Yani para biriktirmiş olması hiçbir şeyi değiştirmez.
Kabul edersen çok sevinirim. Zaten on altı yaşıma kadar bekleyecekmişim. Çok bir şey kalmadı. Yakında doğum günüm de var.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Hadi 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 uzatmayın bakalım. Geç kalıyoruz. Hadi bir an önce çıkalım
Ay evet
Tamam yürü.
yola.
evet hadi bakalım.
Beni de bu işe alet ettiniz ya.
Hadi arkadaşlar herkes çanta alsın.
Kesin Dominant teyzenin başının altından çıkmıştır yani.
Montlarımızı aldım ben.
Meltem
Hadi.
Yani hadi hadi.
sen mi alıyorsun onu ben mi alayım?
Sen onu al, bunu ben alayım Selami.
Dur ya, ben çantamı unuttum.
Yardım edeyim ben istersen. Hadi oğlum alsana Meltem'in elindeki çantayı. Allah Allah.
Ana! Yine mesaj geldi.
Selami amca, ben senin elini öpmüş müydüm ya?
Heh. Öpmüştün tabii havuç. Hatırlamayacağımı zannettin değil mi? Yürü yürü hadi çabuk yürü.